Şu an elli altmış derecede, altmış sekiz derecede fanımız çalışıyor. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ısıya duyarlı fan devresi yapacağız. Ben e, devremi P C B üzerinde oluşturdum, denedim. Gayet de güzel çalışıyor. E, istedim ki bu fan devresi sadece bu şekilde hobi olarak kalmasın. Bilgisayarımın fanlarına e, ısıya duyarlı fan devresini uygulamak istiyorum. E, bunun için bir e, P C B üzerine devreyi topladım. Videonun açıklama kısmında e, şemasını da vereceğim. Devremiz on iki voltla çalışıyor. Direkt e, çalışma mantığına geçelim. Elimde sıcak havya var. Aynı zamanda N T C'miz ısındığında kırmızı ledimiz de burada yanacak arkadaşlar. Bu sayede de fanımızın çalıştığını anlayabileceğiz. Evet, ledimiz yanmaya başladı ve fanımız çalışmaya başladı arkadaşlar. Havyamı uzaklaştırıyorum. N T C soğuduğunda, ortam sıcaklığı düştüğünde fanımız da duracaktır. İhtiyacımız olan malzemeleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve bunları devre üzerinde topladım arkadaşlar. Henüz lehimlemedim. Sadece devreyi topladım. Hemen lehimleme işleminin ardından devrenin testini yapacağım. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, henüz kanalıma abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Devreyi lehimledim ve hazır halde şu anda. Evet, sıra geldi devremizi test etmeye arkadaşlar. Devremizin fan bağlantısını yaptım. Yanıma da multimetreyi aldım. Ortam sıcaklığını görelim diye. Şu anda ben balkondayım. on dört derece bir sıcaklık söz konusu. Fanımız, devremiz on iki voltla çalışıyor arkadaşlar. Bunu on iki volta getiriyorum. Evet, bu arada devremizdeki fan çalışıyor arkadaşlar. Yani şu anki on dört derecelik sıcaklıkta bile fan çalışıyor. Kullanmış olduğumuz çok turlu trimpot sayesinde bu sıcaklık seviyesini kendimiz belirleyebileceğiz. Ee, bu seviyede çalışmasını istemediğim zaman trimpotumu çevirerek görüyorsunuz L E D'deki direnç düşüyor ve fanımız durdu arkadaşlar. Şu anda bu sıcaklıkta bu fan çalışmıyor. Daha da fazla çevirmeye devam edersem daha da yükseklik, yüksek bir sıcaklığa çıktığında çalışacaktır. Şu anda e, hassas bir noktada bıraktığım için elimin sıcaklığı ile bile çalışacak pozisyondadır. Şöyle bir bakalım.
Bakın şu an çalıştı. Tekrar elime aldığımda direnci biraz daha düşürmem gerekebilir veya biraz daha soğumasını sağlamak gerekebilir. Evet, N T C'miz el sıcaklığında bile ısındığı için şu an N T C soğudu. Hassaslığı biraz daha düşürmek istiyorum. Evet. Bayağı bir şu anda bir bakalım. Elimin sıcaklığıyla çalışacak pozisyonda mı? Biraz daha geç devreye girecek gibi. Evet. Elimi bıraktığım zaman fanımız da durdu. Evet arkadaşlar. Çakmakla kontrol edelim. Ne kadar akım çektiğini de oradan görebiliyoruz. Zaten sıfır nokta üç gösteriyor. Tam led bu tarafa doğru, fan bu tarafa doğru üflediği için şu an maksimum performansta dönüyor fan ve sıfır nokta on yedi on sekiz miliamper, iki yüz miliamper akım çekiyor. Yani üç dört tane fan bağlasanız bile bir amper akım çekecektir en fazla. Şu an N T C soğuduğunda duracaktır. N T C'yi bu şekilde jumper kablo kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi kartı ben bilgisayarımın e, anakart veya arka kısmında e, kabloların olduğu kısma yerleştirebilirim. Oradan girişlerini yapacağım. Ve fanımı da aynı şekilde buraya bağlayacağım. N T C kablomu belki biraz daha da uzatmam gerekebilir. E, zaten bunu seyyar yaptım. Şuradan ayırabiliyorum. Bunu da e, gerekirse kasadaki ortam sıcaklığına göre de ayarlayabilirim. Yani kasanın ortasında, merkezinde bir yerde de bırakabilirim. En çok ısınan e, ekran kartıdır. Normalde ekran kartının da fanı var aslında. Veya ekran kartının soğutucusuna yakın bir yerde. Çünkü soğutucular genellikle ısınır. E, temas halinde veya şöyle çok yakın bir pozisyonda bırakarak ekran kartının belirli bir sıcaklığa geldiğinde fanlarımın çalışmasını, takviye fanlarımın çalışmasını sağlayabilirim. Daha da direncini düşürdüğümüz zaman artık elimizin sıcaklığı buna yetmeyecektir. Şöyle bir denemek istiyorum tekrar.
Evet. Çünkü e, vücut sıcaklığımız otuz beş otuz altı civarlarında olduğu için artık bu otuz beş otuz altı derecede fanımız çalışmıyor. Şu an multimetremin derece kablosunu da aldım. Beraber çakmakla ısı vereceğim. Ne kadar bir ısıda çalıştıklarını görelim diye. kırk beş derecede. Şu an elli altmış derecede, altmış sekiz derecede fanımız çalışıyor. Fan devremizin testini de yaptıktan sonra bir sonraki aşama kartımızı bilgisayarımızın kasasında olması gerektiği yere monte etmek arkadaşlar. Bu sayede ısıya duyarlı fanlarımızı ısıya duyarlı hale getirebileceğiz. Bunun için e, ayrı bir video çekebilirim. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, henüz kanalıma abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.